Merhaba sevgili arkadaşlar. 10. bölümle karşınızdayım. Bu bölümde U ve Ü seslerine bakacağız. Hemen vakit kaybetmeden U sesini şöyle bir irdeleyelim hep birlikte. Öncelikle kendinizi yine serbest bırakın ve bir U deyin. U deyin ama bunu yaparken lütfen kendinizi bir etüt edin. Dudağınızın durumu ne oluyor? Dilin durumu ne oluyor? İyice bir kontrol edelim. Ha? U. Evet, dil A'da olduğu gibi yine ortaya doğru yükseliyor, değil mi? Dudaklarımızın kenarları birbirlerine yaklaşarak U, U, dudaklar daralarak U sesini çıkartıyor. Fakat sevgili arkadaşlar yine iki tane U var. Biri kalın, diğeri de evet ince. Şimdi öncelikle kalın U ile başlıyoruz. Yine kitaplarınızın 40. sayfasındaki alıştırmalara bakalım. Uyuz, ulak, ufak, uzun, uskumru, ufuk, umut, uslu, unutmak, utanç, uçak. Uyuz ufuk, uzun uskumruları ulu orta utanç içinde ulak tuttuğu uslu umutla ufak uçakta unutmuş. Ufak uçakta unutulan uzun uskumruları uyuz ufuk, ulu orta utanç içinde ulak tuttuğu uslu umuttan isteyince, uslu umut da ulu orta utanç içinde uyuz ufuğa uzun uskumruları ufak uçakta unuttuklarını hatırlatmış. Sevgili arkadaşlar, dikkat ettiyseniz burada bir ulamayla ilgili bir problem var. Bunu da açacağım size şimdi. Uyuz ufuka, kimileri buna uyuz ufuka, yani isimden sonra gelen ufuka, yani ufuk nedir? İsim. İsmin tam halini söyleyerek ufuk ve eki ufuka şeklinde bağlama yapıyor. Ama benim biraz eski kafalı olduğumu düşünürseniz ben hala ulama yapıyorum. Yani oraya bir yumuşak G koyuyorum. Ufuğa demeyi tercih ediyorum. Ama ufuka da denilebilir. Bu da doğrudur. Bu da geçerlidir. Ufuğa demek de doğrudur, geçerlidir. Az önce yapmış olduğum bu alıştırmayı siz de kendiniz tekrar edebilirsiniz. Bunu değişik hallerde tekrar etmenizi isteyeceğim. Yani gülerek, öfkeli, kızgın, dalga geçerek, spiker gibi, nasıl isterseniz. Şimdi gelelim ince U'ya. İnce U daha önden ama daha az yuvarlak olarak söylenecek. İnce U, Arapça ve Farsçadan dilimize girmiş bazı sözcükler için kullanılmakta aslında. Fakat son yıllarda dilimizde yapılan bazı küçük değişimlerle bu dillerden dilimize girmiş olan sözcükler yeniden elden geçirilmişler ve eski hallerini yitirmişlerdir. Ama yine de biz bunları bilmekte fayda görüyoruz.
Şimdi onlara bir bakalım isterseniz nasıllarmış. Eskiden şapkalı halde kullanılan bu sözcükler şöyleydi. Rüya, rüzgar, güya, hülya, lütfen, lugat, nutuk. Bakın nutuk. Şimdi ne oldu bunlar? Bunların yeni halleri tahmin ettiğiniz üzere şu şekildedir. Rüya, rüzgar, güya, hülya, lütfen, lügat, nutuk. Bakın nutuk değil artık, nutuk. Güya, Hülya rüyasında lügattan bakarak rüzgara karşı nutuk söylemiş. Oysa ki Hülya güya rüyasında lügattan bakarak rüzgara karşı nutuk söylemişken rüyasını hülyalamış olma ihtimalini düşünerek güya rüyasında lügattan bakarak rüzgara karşı asla nutuk söylemezmiş. <laughs> Bunu fısıltıyla, kızgın kahkahalarla, gülerek veya somurtarak veya neşeli veya üzüntülü söyleme ihtimaliniz çok yüksek. İstediğiniz şekilde söyleyebilirsiniz. Umarım kalın U ile ince U arasındaki farkı anlamışsınızdır. Gerçi artık dediğim gibi bunlar galat oldu. Eski halleri pek kullanılmıyor ama bunları bilmekte fayda var. Şimdi gelelim Ü'ye. Onu da bir etüt edelim. Bakalım nasıl çıkıyor Ü, Ü, Ü. Ha? Bu da E sesinde olduğu gibi değil mi? Daha ince, hı? Daha önde. Evet, dudaklarımızın kenarları yine birbiriyle iyice bitişecek kadar yaklaşacak. Ü, Ü, Ü. 42. sayfayı açalım. Alıştırmalarımıza oradan bakalım. Üzüm, üzüntü, üslup, ümit, ürkek, üye, ümmet, üstün, Ürdün, mürdüm. Bunların arasına özellikle bir tane sözcük koydum. Üslup. Bakın L'den sonra U geliyor ve inceliyor biraz. Üslup. Önde Ü, L'den sonra U ama neredeyse Ü ile U arasında. İşte tam da aradığımız şey bu. İnce U'ya örnek. Üslup. Tüm ümmetini üzüntü içindeyken üslupsuz ümmetini Ürdünlülerden üstün tutup mürdüm üzümünü üye olmayanlara da yedirmesi, üzüntülü ümmetinin üzüntüsünü Ürdünlülerden üstün tutulması bir yana, mürdüm üzümünü üye olmadan da yedirmesi üzüntülerini ümitsizce arttırmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, bu alıştırmayı da endişeli, isteksiz, gülerek tekrar edebilirsiniz. Veya hiçbirini yapmayabilirsiniz. Sadece dinlemekle de yetinebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, 8 ünlümüz burada sona erdi. Hepsini tek tek irdeledik. Elbette daha geniş ele almak mümkün ama bizim için bu kadarı yeterli. Bu örnekleri siz çoğaltabilirsiniz. Dilediğiniz kadar örnekle bunu güzelleştirip süsleyebilirsiniz. Ünlülerimiz olmadan gördüğünüz gibi hece oluşturmak dilimizde neredeyse imkansız. Şimdi de ünlülerle kol kola gezmeye alışmış bu ünsüzlerimize geçeceğiz. Ama ne zaman? Bir dahaki derse. Bir dahaki derse kadar hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.